Herkese merhabalar. Sayfamıza, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün araç tekniği, motor, banko sınav soruları çözeceğiz arkadaşlar. on beş artı bir. Tüm soru ve konular daha önce atmış olduğumuz soruların içerisinde mevcut. Hepsini dikkatli bir şekilde izlerseniz arkadaşlar doksan ve üzeri not rahat alabilirsiniz. Kesinlikle motor sorularını kaçırmayın. Başarılar diliyoruz. Hemen başlayalım. Evet. Birinci sorumuzdan başlıyoruz. Birinci sorumuz geldi. Soru şöyle. Benzinli motorlarda aşağıdakilerden hangisinin tırnakları arasında oluşan kıvılcımla silindir içerisindeki yanma olayı başlatılmış olur? A. Buji, B. Flaşör, C. Distribütör, D. Kontak anahtarı. Arkadaşlar unutmayın, unutulmamalıdır. Her zaman söylüyoruz. Sorularda benzin geçiyorsa direkt cevabımız bujidir. Benzinli araçlar bujiyle ateşleme yapar. Cevap Adana seçeneğidir. İkinci soru geldi. Bazen yakıt bazen de elektrik kullanabilen motorlara ne ad verilir? A. Elektrikli, B. Hibrit, C. L P G, D. Motorinli. Bazen yak, bakın bazen yakıt bazen de elektrik kullanabilen motorlara arkadaşlar tabii ki hibrit e, motorlar adı veriliyor. Cevabımız Bursa seçeneğidir. Üçüncü sorumuz şöyle: numaralanmış ifadelerden hangilerinin yapılması yakıt tüketiminin artmasına sebep olur? bir. Mümkün olduğunca az fren yapmak. iki. Vitese göre daha düşük devirde araç kullanmak. üç. Araç ilk çalıştırıldığında motora tam güç vermek. dört. Vitese göre yüksek devirde araç kullanmak. Yakıt tüketiminin artmasına sebep olan e, hangisidir diyor arkadaşlar. Bakın yakıt tüketimine, yani siz gaza ne kadar çok basarsanız arabanız o oranda fazla yakıt yakar. Mümkün olduğunca az fren yapmak. Bakın mümkün olduğunca az fren yapmak e, yakıt fazla yakmaz arkadaşlar. Bakın onu söyleyeyim. Vitese daha vitese göre daha düşük e, devirde araç kullanmak. Bakın yüksek devirde ve daha düşük devirde araç kullanmak fazla yakıt yakmanın sebeplerindendir. Yani ikinin olduğu seçenek bakın fazla yakıt yaktırır. Araç ilk çalıştırıldığında motora tam güç vermek yine fazla yakıt yaktırır. Vitese göre yüksek devirde araç kullanmak yine fazla yakıt yaktırır. Yani iki, üç, dört. iki, üç, dördün olduğu seçenek hangisidir? Denizli seçeneğidir. Doğru cevap.
Hemen dörde bakalım. Dördüncü sorumuz gelsin. Dördüncü sorumuzda yine önemli sorulardan şekilde soru işaretiyle gösterilen. Bak şurada soru işareti var. Okla göstermiş. Aracın hareketi için gerekli gücü sağlayan, evet aracın hareketi için gerekli gücü sağlayan aşağıdakilerden hangisidir? Rot, fren, motor, diferansiyel. Bakın burada da dikkat ederseniz arkadaşlar, aracın hareketi için gerekli gücü sağlayan nedir? Tabii ki motordur değil mi? Cevabımız Ceyhan seçeneğidir. Önemli bir sınav sorusudur, bilginiz olsun. Hemen geçiyoruz. Beşinci soruya geçmeden göstergelerden şöyle kısaca bir bahsedelim. Bakın hava yastığı airbag göstergesi. Arkadaşlar hava yastıkları hakkında bilgi verir. Hava yastığı airbag çarpışma durumunda otomatik olarak şişerek sürücü ve yolcuların ölüm ve yaralanmalarını azaltan pasif güvenlik gericidir. Şurada unutmayın arkadaşlar. Emniyet kemeri ve hava yastıkları araçlarda pasif güvenlik gericidir. Aktif güvenlik gerici değildir. Dörtlü ikaz lambaları, bakın dörtlü ikaz lambalarının yanmakta olduğunu bildirir. Aracın arızalanması, hasta taşıma gibi durumlarda dörtlü ikaz lambaları kullanabilirsiniz. Park lambası, bakın park lambaları e, farlar açıkken de bu lamba yanar arkadaşlar. Kısa hüzmeli far göstergesi. Kısa hüzmeli farların açık olduğunu gösterir. Araçta kısa farlar yirmi beş metre ileriye aydınlatır ve yeşil ışık yanar. Bakın yeşil lamba yanar. Ee, burada bakın yatay bir şekilde göstergeyi görebilirsiniz. Uzun hüzmeli farlarda dik bir şekilde görebilirsiniz. Araçta uzun farlar yüz metre ileriyi aydınlatır. Kısa farlar yirmi beş metre ileri aydınlatır. Uzun farlar yakıldığında gösterge panelinde unutmayalım mavi ışık yanar. Bunlar da ayrı bir soru olarak gelebiliyor. Hemen bakalım beşinci sorumuz şöyle. Motorda sürtünmenin azaltılarak parçaların ömrünün uzatılmasının sağlanması görevini aşağıdakilerden hangisi üstlenir? A. Motor yağı, B. Araç lastiği, C. Fren hidroliği, D. Akü elektroliti. Evet. Sürtünmenin azaltılarak parçaların ömrünün uzatılması, bakın uzatılmasının sağlanması e, nedir arkadaşlar? Tabii ki motor yağı değil mi? Motor yağının görevidir. Cevap Adana seçeneğidir. Hemen altıncı sorumuza bakalım. Motora alınan hava içerisindeki toz ve kum zerrelerini aşağıdakilerden hangisi temizler?
A. Karbüratör, B. Hava filtresi, C. Emme subabı, D. Emme manifoldu. Arkadaşlar hava içerisindeki bakın toz ve kum zerrelerini ne temizliyor? Dikkat edin şurada. Hava filtreleri değil mi? Hava filtresi temizler. Adı üzerinde bakın hava içerisindeki toz ve kum zerrelerini hava filtresi temizler. Cevap Bursa seçeneğidir. Güç aktarma organlarından mutlaka sınavda soru geliyor. Bunu kesinlikle bilmeniz gerekiyor. Yani hocam yüzde yüz sınav soruları hangileri demiş olsanız ben banko derim arkadaşlar, bakın bu soruya banko derim yani sizin için banko sorulardan birisidir. Güç aktarma organları motorun gücünü çekici tekerleklere aktarılmasını sağlayan elemanlardır. Bakın sıralaması kavrama değil mi? Bakın kavrama. Ya motor, bakın motor e, kavrama, debriyaj diğer adıyla bakın debriyaj, kavrama, vites kutusu. Burada bakın vites kutusu, şaft. Şu gördüğünüz bakın uzun boru şeklinde olan şafttır. E, diferansiyel akslar, bakın hem önde hem arkada akslarımız vardır. Akslar, e, diferansiyel aks ve tekerleklerden oluşur. E, onun için güç aktarma organları arkadaşlar çok önemli. Sıralamasını da mutlaka bilmek gerekiyor. Hemen geçelim sorumuza. Sorumuz gelmiş bakın. Şekilde soru işaretiyle gösterilen şafttan aldığı hareketi aksa ileten güç aktarma organının adı. Şafttan aldığı hareketi aksa ileten güç aktarma organı. Şurada vites kutusu, şaft. Bak şafttan aldığı hareketi nereye? Bak şuradaki soru işareti. Soru işaretinin olduğu yere ne gelir diyor. Tabii ki diferansiyel değil mi? Diferansiyel gelir. Diferansiyelin görevi nedir arkadaşlar? Diferansiyelin görevi şafttan aldığı hareketi akslar kanalıyla değil mi tekerleklere güç aktarımı yapıyor. Evet. Aksın görevi nedir? Aksın görevi diferansiyelden aldığı hareketi tekerleklere ileten güç aktarma organıdır. Bilginiz olsun. Hemen sekize geçmeden kısaca göstergelerden bahsedelim. Göstergelerden yine yüzde yüz. Hocam yüzde yüz soru nedir? Geliyor göstergelerden. Mutlaka tekrarlayalım. Yağ ikaz lambası, hararet ikaz lambası, şarj ikaz lambası, ısıtma kızdırma bujileri dizel araçlarda bulunur sadece. Arka cam rezistansı, Dörtlü flaşör, dörtlü ikaz, acil uyarı ışıkları, sol ve sağ sinyaller. Bakın sağ sinyal. Gördüğünüz gibi bakın sağ sinyal. Burada da sol sinyal. Evet. El freni çekili veya hidrolik seviyesi düşük. Burada gösteriyor. Park lambalarının açık olduğunu, kısa farların açık olduğunu. Yeşil, e, kısa farlar az önce de bahsettik. Yeşil yirmi beş metre ileriye aydınlatır. Uzun farlar uzun e, yüz metre ileri mavi ışık yanar. Ön sis lambaları arkadaşlar sol tarafa bakar. Bakın kısa farlar gibidir. Fakat ortasında bir çizgi var. Bakın çizgi var. Arka sis lambaları sağ tarafa bakıyor. Ee, sol ön sis lambaları yani sola bakan tam tersi sağa bakması gerekiyor. Arka sis lambaları. Emniyet kemeri uyarısı, hava yastığı uyarısı, fren balatası uyarısı, düşük yakıt, düşük silecek suyu seviyesi, hararet göstergesi, araç gösterge paneli, kilometre ve devir göstergeleri arkadaşlar. Buradan da mutlaka sınavda soru geliyor. Şöyle bir soru gelmiş. Aracın gösterge panelinde aşağıdaki ikaz ışıklarından hangisinin yanıyor olması kısa hüzmeli farların açık olduğunu bildirir. Kısa hüzmeli farlar. Bakın dikkat ederseniz arkadaşlar, burada Adana'da park ışıklarını vermiş değil mi? E, Bursa seçeneğinde uzun farları vermiş. Ceyhan seçeneğinde dörtlüleri vermiş. E, ve Denizli seçeneğinde bize sorulan sorunun cevabını e, Denizli seçeneğidir. Yani kısa farlar, kısa hüzmeli farların açık olduğunu bize gösteriyor. Kısa hüzmeli farlar yirmi beş metre ileri aydınlatır ve gösterge panelinde yeşil ışık yanar. dokuza bakalım. Aracın gösterge panelinde aşağıdaki ikaz ışıklarından hangisinin yanıyor olması emniyet kemerinin takılı olmadığını bildirir. Tabii biz bütün seçenekleri açıklayarak gidiyoruz ki mutlaka size farklı sorular gelebilir. Birinize A seçeneğini, birinize D seçeneğini, birinize B seçeneğini sorabilirler. Bize emniyet kemerinin takılı olmadığını sormuşlar. Hemen hocam Adana seçeneği neyi gösterir? Değil mi? Adana seçeneği. Bakın Adana seçeneği fren balatalarının bitmek üzere olduğunu, Bursa seçeneği emniyet kemerinin takılı olması gerektiğini. Yani cevabımız burada tabi Bursa seçeneğidir.
Ceyhan seçeneği arkadaşlar lastik hava basınçları ile ilgili, lastiklerle ilgili göstergedir. Denizli seçeneği yağ göstergesinin yanmakta olduğunu ve e, eğer hareket halinde yağ gösterge panelinde yanarsa aracımızı derhal ne yapıyoruz arkadaşlar? Durduruyoruz değil mi? Hararet göstergesinde, yağ göstergesinde, şarj göstergesinde derhal araç durdurulur. Hemen onuncu sorumuza geçelim. Bakalım soru nasıl? Soru şöyle. Aşağıdakilerden hangisi aracın elektrik sisteminde kısa devreden ve aşırı yüklenmeden dolayı oluşabilecek hasarların önlenmesi için kullanılır? A. Buji, B. Ampul, C. Sigorta, D. Enjektör. Evet, bakın burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar sigortadır değil mi? Cevabımız Ceyhan seçeneğidir. Evet, Ceyhan seçeneğidir. Doğru cevap. Ve on birinci sorumuza geçiyoruz. on birinci sorumuz şöyle. Aşağıdakilerden hangisi araçta sürüş konforunu iyileştirmek amacıyla yol yüzeyinin yapısından kaynaklanan titreşimleri, salınımları ve ani şokları sönümleyerek yumuşatır? A. Şarj sistemi, B. Soğutma sistemi, C. Süspansiyon sistemi, D. Direksiyon sistemi. Arkadaşlar şimdi şurada bizim esas bakmamız gereken önemli yerin altını çizelim. Bakın araçta sür-, sürüş konforunu iyileştirmek amacıyla yol yüzeyinin yapısından kaynaklanan titreşimleri, salınımları ve ani şokları sönümleyerek yumuşatan hangisidir? Tabii ki süspansiyon sistemidir değil mi arkadaşlar? Cevabımız tabii ki Ceyhan seçeneğidir. Süspansiyon sistemi dediğimiz arkadaşlar çukurlardan, tümseklerden geçerken değil mi? Geçerken e, her şeyden önce rahat bir şekilde rahat bir şekilde geçmemizi ne yapıyor? Sağlıyor. Burada işte amortisörler, yaylar değil mi? Amortisörler, şuradaki amortisörler, yaylar rahat bir şekilde e, geçmemizi sağlar. Evet, burada süspansiyon sistemi yani Ceyhan seçeneğidir. Doğru cevap. Evet. on ikinci sorumuza bakalım. Araçların güvenli bir şekilde yavaşlamasını, durmasını ve sabitlenmesini sağlayan sistem aşağıdakilerden hangisidir? A. Fren sistemi, B. Marş sistemi, C. Ateşleme sistemi, D. Süspansiyon sistemi.
Arkadaşlar unutmayın bakın. Aracın yavaşlaması, yavaşlaması, durması, sabitlenmesini sağlayan sistem her şeyden önce nedir? Fren sistemidir değil mi? Fren sistemidir. Bak unutmayın. Fren sistemi. Yani hareket halindeki aracı yavaşlatan, değil mi? Yavaşlatan sistem fren sistemidir. Yavaşlamasını, durmasını sağlayan. Ancak ve ancak aracın durduktan sonra bakın, durduktan sonra sabitlenmesini sağlayan nedir arkadaşlar? El freni değil mi? El freni, el freni çekiyoruz, aracımızı sabitliyoruz. Burada da gördüğünüz gibi bakın fren pedalına basıyorsunuz. Fren hidrolik sıvısı, fren borusu ve fren pistonu, fren, fren diskini, fren balatasını harekete geçirerek nedir? Aracın durmasını sağlıyor fren. Burada da hidrolik fren sisteminin arkadaşlar görebiliyorsunuz. Evet. Hemen on üçüncü sorumuza bakalım. on üçüncü sorumuz şöyle: gösterge panelindeki resimdeki lambanın yanması neyi bildirir? Şu lambanın yanması. Dizel hava filtresi tıkalı. B. Dizel partikül filtresi tıkalı. C. Egzoz aşırı ısınmış. D. Arıtma sistemi balatası. Evet. Burada da arkadaşlar tabii ki dizel partikül filtresi. Şuradaki bakın basınç sensörü borusu, ısı koruyucu, ısı sensörü, egzoz borusu, dizel partikül filtresi, şu filtre ve lastik titreşim takozları da gösteriyor. Bize burada dizel partikül filtresi tıkalı olduğunu resim olarak da görebiliyoruz. Bakın şuradaki resimimiz. Evet. on üçüncü soru Bursa seçeneği dedik ve on dördüncü sorumuza bakalım. on dördüncü sorumuz aracın gösterge panelinde bulunan şekildeki gösterge sürücüye neyi bildirir? Gösterge, bak şuradaki gösterge. Motor yağ basıncını, fren hidrolik seviyesini, depodaki yakıt miktarını, motor soğutma suyu sıcaklığını. Şimdi arkadaşlar burada dikkat ederseniz e, yakıt değil mi? Bakın şuradaki yakıt deposu. Evet, yakıtın bitmek üzere olduğunu kırmızıya doğru gelmiş bakın. Yakıtın bitmek üzere olduğunu bize depodaki yakıt miktarını en kısa sürede aracınıza yakıt alın diye nedir? Uyarıda bulunuyor. Cevap Ceyhan seçeneğidir. on beşinci sorumuz şöyle: fren balatalarının balatasının aşınmasında yukarıdakilerinden hangileri etkilidir?
Yol koşulları, kullanım süresi, fren borularının uzunluğu. Fren balatasının aşınmasında hangisi etkilidir arkadaşlar? Yol koşulları etkilidir, kullanım süresi etkilidir. Fren boruların, borularının uzunluğu etkili değildir. Tabii ki burada bir ile ikinin olduğu seçenek Bursa seçeneğidir. Evet, Bursa seçeneğidir. Doğru cevap. Ve son soru arkadaşlar. Joker sorumuz, animasyonlu soru. Videodaki sarı minibüsle ilgili hangisi kesinlikle söylenir? Bakalım sarı minibüs ne yapıyor? Şöyle bir önce çalış animasyonumuzu bir izleyelim arkadaşlar. Bakın egzozun arızalı olduğu, motorun düzensiz çalıştığı, yüksek devirde kullanıldığı, kapasitesinin üzerinde yük taşıdı. Burada da dikkatinizi çekti değil mi arkadaşlar? Bakın bu sarı minibüsün motorunun düzensiz çalıştığı söz konusu. Evet, burada tabii ki e, evet şurada görüyorsunuz motor düzensiz çalışıyor. Burada da Bursa seçeneğidir doğru cevap. Evet arkadaşlar, her şeyden önce tabii ki destek için beğeni çok önemli. Mesajlarınızı mutlaka bize gönderin arkadaşlar. Ee, daha önce atmış olduğum araç tekniği motor bilgisiyle ilgili konu ve soruları mutlaka ve mutlaka izleyin. Banko soruları kaçırmayın. Ee, sayfamızı ve kanalımızı mutlaka dostlarınıza, arkadaşlarınıza bildirin arkadaşlar. Hem trafikten, hem ilk yardımdan, hem araç tekniği motor bilgilerinden arkadaşlarımız faydalansınlar ve doksan üzeri not alsınlar, geçsinler. Hepinize kazasız günler diliyorum. Hepinize sağlıklı, başarılı günler dilerim. Hoşça kalın.